Dağlar bizim yuvamız, soğuk bizim duamız. Harbi üşürsün buralarda, dinlenmez damlarda bacamız. Kuşlar, atlar, böcekler, yerde yorgan döşekler. Akşam ceyran gidince başlar bize ninniler. Yollar buzlu ve kar, şimdi kim bize bakar? Köpek, kurtlar ve çakal, bembeyaz olur sakal. Dört duvarda içinde, bak neler var içimde. Elbet günün birinde anlatılır efsaneler bizim içinde. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Burada hayaller erken kurulur, sesimizi lütfen duyurun. İçindeyiz bilmem hangi oyunun. Burada hayaller erken kurulur. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Dağlar bizim yuvamız, soğuk bizim duamız. Harbi üşürsün buralarda, dinlenmez damlarda bacamız. Kuşlar, atlar, böcekler, yerde yorgan döşekler. Akşam ceyran gidince başlar bize ninniler. Yollar buzlu ve kar, şimdi kim bize bakar? Köpek, kurtlar ve çakal, bembeyaz olur sakal. Dört duvarda içinde, bak neler var içimde. Elbet günün birinde anlatılır efsaneler bizim içinde. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Burada hayaller erken kurulur, sesimizi lütfen duyurun. İçindeyiz bilmem hangi oyunun. Burada hayaller erken kurulur. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Dağlar bizim yuvamız, soğuk bizim duamız. Harbi üşürsün buralarda, dinlenmez damlarda bacamız. Kuşlar, atlar, böcekler, yerde yorgan döşekler. Akşam ceyran gidince başlar bize ninniler. Yollar buzlu ve kar, şimdi kim bize bakar? Köpek, kurtlar ve çakal, bembeyaz olur sakal. Dört duvarda içinde, bak neler var içimde. Elbet günün birinde anlatılır efsaneler bizim içinde.
Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Burada hayaller erken kurulur, sesimizi lütfen duyurun. İçindeyiz bilmem hangi oyunun. Burada hayaller erken kurulur. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Dağlar bizim yuvamız, soğuk bizim duamız. Harbi üşürsün buralarda, dinlenmez damlarda bacamız. Kuşlar, atlar, böcekler, yerde yorgan döşekler. Akşam ceyran gidince başlar bize ninniler. Yollar buzlu ve kar, şimdi kim bize bakar? Köpek, kurtlar ve çakal, bembeyaz olur sakal. Dört duvar dağ içinde, bak neler var içimde. Elbet günün birinde anlatılır efsaneler bizim içinde. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Burada hayaller erken kurulur, sesimizi lütfen duyurun. İçindeyiz bilmem hangi oyunun. Burada hayaller erken kurulur. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Dağlar bizim yuvamız, soğuk bizim duamız. Harbi üşürsün buralarda, dinlenmez damlarda bacamız. Kuşlar, atlar, böcekler, yerde yorgan döşekler. Akşam ceyran gidince başlar bize ninniler. Yollar buzlu ve kar, şimdi kim bize bakar? Köpek, kurtlar ve çakal, bembeyaz olur sakal. Dört duvar dağ içinde, bak neler var içimde. Elbet günün birinde anlatılır efsaneler bizim içinde. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Burada hayaller erken kurulur, sesimizi lütfen duyurun. İçindeyiz bilmem hangi oyunun. Burada hayaller erken kurulur. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar.
Dağlar bizim yuvamız, soğuk bizim duamız. Harbi üşürsün buralarda, dinlenmez damlarda bacamız. Kuşlar, atlar, böcekler, yerde yorgan döşekler. Akşam ceyran gidince başlar bize ninniler. Yollar buzlu ve kar, şimdi kim bize bakar? Köpek, kurtlar ve çakal, bembeyaz olur sakal. Dört duvar dağ içinde, bak neler var içimde. Elbet günün birinde anlatılır efsaneler bizim içinde. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Burada hayaller erken kurulur, sesimizi lütfen duyurun. İçindeyiz bilmem hangi oyunun. Burada hayaller erken kurulur. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Dağlar bizim yuvamız, soğuk bizim duamız. Harbi üşürsün buralarda, dinlenmez damlarda bacamız. Kuşlar, atlar, böcekler, yerde yorgan döşekler. Akşam ceyran gidince başlar bize ninniler. Yollar buzlu ve kar, şimdi kim bize bakar? Köpek, kurtlar ve çakal, bembeyaz olur sakal. Dört duvar dağ içinde, bak neler var içimde. Elbet günün birinde anlatılır efsaneler bizim içinde. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Burada hayaller erken kurulur, sesimizi lütfen duyurun. İçindeyiz bilmem hangi oyunun. Burada hayaller erken kurulur. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Dağlar bizim yuvamız, soğuk bizim duamız. Harbi üşürsün buralarda, dinlenmez damlarda bacamız. Kuşlar, atlar, böcekler, yerde yorgan döşekler. Akşam ceyran gidince başlar bize ninniler. Yollar buzlu ve kar, şimdi kim bize bakar? Köpek, kurtlar ve çakal, bembeyaz olur sakal. Dört duvar dağ içinde, bak neler var içimde. Elbet günün birinde anlatılır efsaneler bizim içinde.
Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar. Burada hayaller erken kurulur, sesimizi lütfen duyurun. İçindeyiz bilmem hangi oyunun. Burada hayaller erken kurulur. Bize bak, gözümüze bak, halimizde ne var sanki üstümüzde kar.